Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Memocan'ı almaya gidiyorum. Tavuk almaya gideceğiz Rize'ye. Rize'de Memocan'ın tanıdığı bir yer var. Çok tavuk varmış orada. Çok çeşit varmış. Gidip göreceğiz bakalım. O süsek tavuklardan varsa alacağız arkadaşlar. Şimdi burada görmüş olduğunuz mavi gözlü çakır. Baksana talaş duruyor. Binemiyor mu Mehmet abi ya? Kapı açılmıyor mu?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ne haber abi, hoş geldin.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Aradım onu şimdi eve dur.
He.
Sıkıntı yok dedi. Ha, para dedi hepsinden var dedi. Hangisinden istersen ondan al.
İndirim yapacak mı bize?
Şimdi o mesela büyüklerini satmamanın sebebi şey diyorlar hani yumurta çıkarıyor ya, civciv çıkarıyor.
He.
Anlattılar ama para verdim mi dedi sıkıntı yok.
Parayı verdim, sıkıntı yok.
<laughs> Para verdim sıkıntı yok. Biraz para zannediyor ama. Ama bir görsen hele vallahi haberi var ya. Tamam ne diyorum. En az bir de 500 tane bıldırcın var ha.
Ne yapıyor o kadar bıldırcın ya? Nasıl besliyor onları?
Ya sataymışlar ben ne bileyim. Alan alıyor. Dedim ha şimdi bu adam almadı bu yumurtanın fazla dayanmaz. En fazla bir hafta.
He.
10 gün 15 gün sonra bu da bozarlar. Öyle da.
He, yumurtalarını mı satıyor?
Ha?
Yumurtalarını mı satıyor bıldırcınların?
Yumurtaları satay. Tavuk yumurtaları satay. Öyle çizmişler. Koli koli yedi.
Köy yumurtası ne kadar şimdi?
5 liraya sataydı pazarda.
He, pazarda 5 lira. Yani 30 tanesi 150 lira yapar ha.
Pazarda olanlar 5 liraysa benimkiyle 10 lira.
Değil mi?
Pazarda olan kümese bakar. Sen şimdi kümese bakarsın ha.
Lan ne kümesi ha şimdi?
Yanına bakar.
Ben şimdi saldım bari. Mesela ben saat 2'den önce tavukları salıyorum. 2'ye kadar dursunlar, yumurtasını yapsınlar diye.
Evet. Ha.
Anladın mı? Ondan sonra salayım.
O zaman iyi. O zaman güzel.
Şimdi bir de abi kümesteki yemeği bir yesinler.
Yumurtası da iyi.
Yumurta yemi falan veriyorum ya.
He.
Onlar bir bitirsinler diyorum, anladın mı? Onları bitiriyorlar, ondan sonra salıyorum onları.
Ya sabah ver, onlar yemini yer. Yediğini yer. Yemediğini dışarıdan.
Ulan! Ama Karamel ne yapıyor? Karamel. Karamel. Arkadaşlar Karamel bir anda pusu kurdu bize ya.
Geçen kaldı taksinin altına.
Ne diyorsun ya?
Abi aşağı bineden uşağı var.
Karamel!
He.
Tam o şeye çıkarsa camın kapıya.
Hadi ya.
Kapıdan attığın kadar hızlı çıktı da oraya yeter. Kapı ağzına görmedin anlar mısın?
He.
Bu iş kıyamet. Bir müddet arabaya yanaşmadı.
He.
Unuttu onu. Kendine atlay arabanın önünde. Halil'e dedim bak. O kıyıdan direkt onu master dedim. Ben sana peşin konuşayım. Ezildi bağırıyor bir şey demiyorsun ya yapacak bir şey yok.
Gerçekten öyle niye yapıyor ya?
Sürekli dedi bağlayamayırım onu dedi.
Şu kemeri takalım ya. Kemerimizi takalım. Sen taktın mı kemer?
Emniyet kemerini ya, bu köy yolunda ben takmayayım.
Abi köye de tak ya.
Köy yolundan niye takmayalım onu?
Niye?
Turali oradan uçtu ya.
He.
Emniyet kemeri takılı olsaydı Turali paramparça oldu.
Harbi mi?
Evet. Meşenin içine Turali kaldı.
He.
Araba gördün mü oraya? Ta araba şimdi ha buraya fazla.
Gördüm gördüm.
Ha bu üstünden araba buraya vurdu. Altına Kerimlerin evine indi araba. Şey buraya bu uçta kaldı. Turali uçta kaldı.
A he, anladım.
Meşenin içine vurduğu gibi herhalde ha bu zam atladı ya.
Ha, köyde doğru, biraz köyde sıkıntılı. Evet.
Zamdan fırladı Turali.
Emniyet kemeri olsaydı arabadan atlayamazdı.
Ama
Arabadan atlayamazsa tabii.
atlamadı.
Evet.
Araba vurduğu gibi zam daha diyor oradan orada düştü diye.
Oradan düştü. Kemer takılı olsaydı düşmeyecekti ha.
He, he.
Ama şimdi
Şimdi emniyet kemeri takılı olsaydı paramparça oldu.
aynen.
Araba aşağı penta bir de Osmanlı araba.
Biliyorum ya. Çok değişik bir yuvarlanma stili.
Ama çok süratli şu araba.
Evet, Coşkun abinin de bakın burada çardak yapıyor oraya.
Bu da devam bir şeylerdi ya. Bir yetti bir oturak da.
Ha?
Ha bu yana bir oturak et.
Çardak yapıyor. Çok güzel oldu.
Ama güzel oldu ya maşallah.
Evet.
Helal olsun.
Burası da bizim köy arkadaşlar.
Edene helal olsun.
Evet.
Karışana gözüm yok bana.
Aynen öyle.
Hem çekim yaparsın hem basarsın ha yavaş da.
Burada tutucu var ya, sıkıntı yok.
Köy yolları tehlikeli olduğu için çok keskin viraj var ha.
Telefon
Otoban olsa neyse. Köy yolundan rahat çıkacağız. Tabancadan mermi çıkar ya. O mermiyi yakalama şansı var.
yok.
Kaza da aynı düştü. Yani yakalama şansı yok. Kendinden çok ebilini koyacağız.
Evet, aynen öyle.
Haberler iyi Allah razı olsun. Ha bu da kaç sefer önüme araba çıktı biliyor musun? Ha oradan jet gibi geliyor ya.
Gerçekten bu virajlara giren arkadaşlar biraz yavaş ve düşünceli girse, sabahleyin oftan geliyorum yine.
Biraz da çok hızlı geliyor ya.
Adam öyle bir açıktan giriyor ki ya hem hızlısın hem açıktan şey giriyorsun.
He.
Biraz gir köşenden git.
Ha öyle şimdi ben buradan gidiyorum, o köşeden geldik de geliyor bu taraf.
Evet. Evet. Açıktan giriyor. Zaten millet yolları şey yapıyor. Yani evet, burası şimdi kapanması normal değil ki yani.
Abiye bak abi. Abiye bak abi.
Bak bura nedir yani? Araba yolunun üstüne, asfaltın üstüne çay diyor.
He. Asfalt işte abi.
Yani bunlar doğru şeyler değil yani. Bir de özellikle viraj bir yer orası, anladın mı?
Ha.
Hani yapacak burada da ben ne diyorum ha?
Kimisi yola toprağı döküyor. Kimisi yola çay şeyini döküyor. Neydi o? Çay şey çöpü var ya.
He.
Çay çöpünü döküyor yola. Ya yolu kapatıyorsun kardeşim ya.
He, ha.
Ya bu kul hakkıdır ya. Ben helal etmiyorum. Hiç.
Zabıtaya çok görev düşüyor. Zabıta böyle birkaç kişiye köyden, köylerden ceza yazsın.
Evet.
Ya bir de direkt ki zabıta devam kaptırıyor. Daha yola bir şey koymuyor.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Ha. Zabıtaya çok görev düşüyor. Zabıta bir iki kişiye kaptırsın onu, daha millet bir şey yapmaz yola.
Aynen öyle abi. Arkadaşlar bu arada bizim orası da bakın tam tepede.
Allah'ıma şükür olsun. Bedeni sıhhatim olduğu müddetçe bütün kanavaları yine açmaya devam ediyorum. Yani kanavaları, yolları millet dikkati ben açayım. Millet dikkati ben açayım. Çıkar. Onun defterine bir çadır atardı, benim şuna bir çizgi atardı. Ben kazandım. Ya halk da halk tıkandı mı ne ediyor bu sefer?
Allah bedeni sıhhatini arttırsın.
Toplanıyor şu gidiyor kıraya biri. Ama halkta tıkanmazsa, halkta düzgün açık olursa herkes kendi payını alır, şu çoğalmaz. Ama yardımı da görüyorsun da dünya ya, fırtına ediyor ya.
Evet. Bak ne güzel ağaçlar büyümeye başladı, çamlar.
Ha, orada da Allah razı olsun abi. Kur'an kursuna var ya.
Kur'an kursu mu? Evet, burası kız Kur'an kursu gerçekten.
Böyle elinden ayağından çalıştı. Vallahi çok emek verdi abi Kur'an kursuna.
Helal olsun. Kim?
Allah razı olsun da.
Kim verdi?
Kur'an hocası.
He, hocam mı?
He, orada çok çapaladı. Çok uğraştı burası için.
Ama yani çok iyi ya. Geçen gün birini çıkardım yukarı. Eşi burada okuyormuş Kur'an kursunda, kız Kur'an kursunda. O da İyidere'de okuyormuş. Urfa'dan gelmişler. Burada Kur'an-ı Kerim ilim tahsil ediyorlar. Helal olsun valla.
Ha, bak Urfa'dan bizim işte burada okuma.
Urfa'dan gelmiş, evet. Bizimkiler kapının dibinde okumuyor gerçekten.
Ha. Ha, benim kız okudu. Zorla ayrılma anam mezar. Dedim ulan ben elimi benim mezara da böyle mi edeceksin? Yani benim yanıma da gelmeyecek misin? Sabah aradı beni, akşam aradı beni. Sabah 6'da oho, sabah 5'te oho. İşte dedim 5'te damladım aldım.
Neyse devam edeceğiz.
Şeye
Arkadaşlar şimdi Mehmet abiyi bıraktım, eve gideceğim. Tavukları aldık ama süsek tavuğu bulamadık. Vardı orada süseğe benzeyen tavuklar da soyulmuş sıçan gibiydiler. O yüzden onları almadım.
annesiniz da
Senin tavuklar nerede abi? Hani özgür dolaşıyordular.
oradan av oradan arayan yok mu ya?
He? Hangilerini? Ha o şeylerden mi?
Ha da.
Evet arkadaşlar şu İyi bak senin tavuklara bir şey demiyorlar ha. Şu horozdan isteyen varsa Mehmet abiye ulaşsın arkadaşlar. Tavuklarla yaşam Memocan.
Acırma kesme et yoklara. Güzel de şeyde tavuğu olan bakabilirler yani damızlık diye.
Evet.
Yani tavuğa da tavuğa karşılık veririm abi.
Tavukla takas yaparım diyorsun. Ya benim var ya bir dünya horoz oldu ya. Şş, ha o çakır serbest mi duruyor abi şu mavi gözlü olan?
Ha?
Mavi gözlü olan serbest mi duruyor diyorum. Ha o mavi gözlü var ya.
E, hepsi serbest.
O serbest duruyor değil mi şu anda? Hepsi mi serbest? Çakal makal geliyor mu şu an?
Yazıyor biliyor. Oraya şimdi abi arazi kendinin olsa buraya fazlalatacağım var da yok ki arazi.
Evet.
No, mesela o arazi gibi olsa
Sen şimdi o araziyi bir gör.
ha 100 tane tavuk
Diyeceksin ki bura neden? Koyun, kuzu hepsini oraya koyarsın.
ha
Arkadaşlar tavukları aldım. Tavuklar arabada. Ben de şimdi gideceğim.
bir tane inek alacaksın. Zaten ineğe sal otlasın oraya.
İnek seni bakar orada aynen.
Kuzular da otlasın.
Burası biraz cins abi ya.
Kendi ihtiyacımı karşılasam bana yeter.
Baksana. Burası çok şey değil yani. Ha buraya baksana bir kapının önü burası şey otoban.
Ya ha buraya şimdi bir duvar. Ya ha bura var ya ha bu kadar yüksekti.
Burası bir <laughs> He.
Ha buraya bak başladım ha buraya. El arabasından ha pis su alıyorum taşıyorum buraya.
He.
Hani rahat çıksına yukarı diye.
He.
Ha bura büyük kaya da ha bura.
Anladım.
Ha bura etti duvar. Ha bura. Ben de şimdi ha buraya duvar ettiğim zaman bu millet buradan yukarı nasıl çıkacak?
Evet doğru diyorsun. Sen orayı bir gör abi. Ondan sonra belki şey yaparsın.
İşte. Ya bir dakika sanki geliyor adama ki ben elmeyeceğim. La saatin geldi mi bunun çare yok. Çiçeği çare yok. Abiye bak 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 gel abiye gel. Gel ha buradan videodan çek. Gel. Ha buradan ha hudutu çek. Bak huduta bak. Çek. Bak 1 metre var oraya. Bak.
Evet.
Dedin. Bir metre var oraya.
Olsun abi boş ver.
Bak kimse bir şey demiyor.
Kimse şey yapmasın.
Ben burayayım diye biliyorlar ki Mehmet çakılacak ama.
Tatsızlık olmasın abi. Tatsızlık olmasın abi.
He. Bana ne ya? Benim yerimi almaya bir şey etmiyor.
Sen boş ver abi. Herkes gidecek bu dünyadan. Buranın adı ne? Yerler. Yer. Bunlar insanları yiyor, tamam mı?
Ha.
O yüzden boş ver sen. Tatsızlık olmasın. Sen ha burada iki tane toprağını kapala.
Ya umurumda değil dedim ha bana dokunma.
Heh.
Bana dokunma. Ne derse gel ya. Ya da hepsini al.
Neyse ben gideyim eve de tavukları çıkarayım.
Ha buraya dedim ha buraya bir de keselim. Yönettiğine.
He.
Aman aman hadi yatağa takıl.
<laughs> Abi ben geçiyorum. Tamam mı? Gideyim tavukları çıkarayım.
Tamam ulan yerleşme küçüklerini.
Zaten süsek tavuğu bulamadık. He?
Küçüklerin ayrı bir yere koy.
Tamam ayrı aşağı kümese koyacağım bunları.
Tamam. Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ben devam edeceğim videoya.
Kendine iyi bak.
Hadi Allah'a emanet olun. Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi tavukları geldim. Tavuklar bakın buraları gene kapaladılar güzelce ne. Ben şimdi <laughs> oraları hepten kazıttılar. O kökleri mökleri çıkardılar meydana ya. Buraları sökecekler hepten ya. Şimdi şey yapacağım. Burayı kapatıyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Akşam oldu. Ben de geldim. Süsek tavuğu bulamadık arkadaşlar. Şu kırmızı tavuktan aldım. Bakın. O kırmızı tavuk yumurtacıymış. Evet, şimdi su içme zamanı. Şimdi o kırmızı tavuktan 3 tane aldım. Orada çok müsait bir ortam yoktu arkadaşlar. Video çekemedim. Ama inanın tavukların şu an burada 10 numara bir ortama geldiler. Şu an hepsi çok sevinecek yani. Evet, ne yapıyorsunuz lan? Durun bakayım gel. Şimdi bunları hemen açacağız burada. Oğlum var ya, sizi kurtardım var ya orada. Sizin hayatınız hayat mıydı be? Daracık daracık yerlerde duruyordular. Şimdi bak şöyle. Oğlum bunda 5 tane mi var? Oğlum bunlar ufaklarıymış ya. Dur dur, bunlar ufaklarıymış ya. Bunlar 5 tane arkadaşlar. Bunlar daha yumurtaya başlamamış. Bunlar birkaç ay sonra yumurtaya başlayacaklar. Öyle diyor veren kişi. Dur şöyle dur. Yani bu tavukların evet, tavuk şu an bize sövüyor herhalde. Aşağıdaki beyazları da buraya getireceğim. O küçüklerin yanında büyükler olursa dövüyormuşlar onları bilmem ne. Ya açın da ya. Sus Bella ya. Hemen geldim başladı ya. Bakayım. Ha, bunlar. Bak. Evet. Bu cazı karısı. Yeni tavuklar geldi. Horoz gel. Horoz yaşadım ya. Bu 2 numara. Aha. Tavuk var ya şu an nasıl seviniyor biliyor musun? Yemin ediyorum. Tavuklar gün gördü ya. Tamam. Şu an şaşırdılar. Köpek sesi falan filan. Neler oluyor burada? Şu dursun da şunları yakarım şimdi. Şöyle şuraya bir koyalım onu. Şimdi ben aşağı gideyim arabayla. Şuraya çekeyim. Onlar kapattı değil mi orayı?
Evet. Şimdi diğer tavukları alalım. Şöyle tutuyoruz. Aman açılırsa var ya mahvolur. Tamam, bunları Al Capone'un oradan şeye getireceğiz. Çıkın oradan bakayım. Çık. Çık oradan. Çık oradan. Yok. Bak ısırıyorum. Şurayı kapat, Pali gelmesin bak Pali. Bak Pali uzak dur benden. Al Capone nerede ya burada? Yumo. Gel buraya. Gel. Tamam şimdi arkadaşlar bunları bak korsana baksana. Korsana bak ya. Ne bakıyorsun korsan? Ne bakıyorsun? He? Evet. Bunları şimdi buraya koyacağız. Şöyle ben de gireyim. Şöyle dökülün bakayım. Hadi çıkış yapın hadi. Hadi. Bir. Ulan gerizekalı horoz. Ne yapıyorsun lan onlara? Lan ne yapıyorsun? Mal mısın desin ya? Ulan oğlum sen mala bak. Seni var ya seni gebertirim ha. Gerizekalı. Bak seni koyarım öbür kulağına gebertirim ha. Ne yaptın lan o tavuğa? Bu mal ya. Bu nereye koyacağız? Bunları gebertir. Nereye? Ahıra. Oraya olmaz ki. Oraya öbür tavukları gebertecek o zaman. Ya kaç tane oldu? 4, 5 tamam. Oğlum horoz. Sen salak mısın lan? Niye böyle şeyler yapıyorsun? Ha belleğe bak da. Şu beyazları alacağız oradan. Bir saniye bunu oraya koysak nasıl yapsak ya? Ha? Burada da bununla kavga ediyor ama baksana.
Hava hava. Hava. Hocanın Muhammed gibi. Dur. Ha, sana ne oluyor ya? Uçmaz ya. Ne yapacağız? Onları dövüyor orada. Oğlum ne yapsak ya? Hı? İçeri koysak katliam yapacak. Bu çok tehlikeli ya. Oraya koysak o dövecek bunu. Guk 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 bak. Hey! Bella! Bella gerizekalısın. Ne yapıyorsun? Ya sen ne yapıyorsun? Oğlum bu horoz horoz. Sen gebertir ha. Lan! Ha bu şeye bak nasıl bakıyor adam. Holo. Aslında şunun üstü şey olsaydı var ya, oraya koyardım onu ya. Buraya kessek böyle bir şeyle. Akşamleyin gidip oraya yatsalar. Hı? Onu oraya koysak. Evet, düşünüyorum şu an arkadaşlar ne yapacağız? Bir kümes daha lazım bana. Ne yapıyor? Böyle sakin ol, tamam tamam böyle. Bunu köpeklere mi atar yapıyorum, ne yapayım? Oo, kırmızı onlar dövüyor. Helal olsun lan size. Dövün onları ama. Bence şunları içeri koyayım. Bunu buraya koyayım ha. Şimdi yarın bakarız ona. Burada dursun ha, yok şunu. Bu da onlara da tavuklara da dövüyor. Bunu şeye koyalım. Ofisin altına koyalım o zaman. Buraları hep mahveder gene ya. Sen ne koyuyorsun sen ya? Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bunu bir şey düşüneceğim şimdi.